Haydi aşıklar gayret edin. Zira beden ve can kalmaz. Bedenin ağırlığı kalmayınca gönlünüz semaya uçar. Gönlü ve canı hikmet suyuyla tozlardan yıkayın. Haydi böylece iki hasret gözünüz toprak dünyaya kalmasın. Dünyada olan her şeyin canı aşk değil midir? Aşktan başka ne görürsen hiç kalıcı olmaz. Senin yokluğun doğu gibidir, ecelinse batı gibi. Başka semaya doğru. Gökyüzünde kalmaz. Semanın yolu iştedir. Aşk kanadını hareket ettirir. Aşk kanadı kuvvetlenince merdiven derdi kalmaz. Sen dıştaki dünyaya bakma. Dünya gözün içindedir. İki gözü kapatınca dünyadan dünya kalmaz. Dünyadan bir dünya kalmaz. Yani dünya hiç kalmaz. Senin gönlün dam gibidir, hislerinse oluk. Sen damdan şu su iç, zira oluk kalmaz. Sen bu gazeli bütünüyle gönül sayfasından oku. Bakma sen dilime, zira dudak ve dil kalmaz. İnsanın bedeni yay, soluğu ve sözü ok gibidir. Ok ve okluk gidince yay işe yaramaz.